Herkese merhaba ben size söylüyorum. Arkadaşlar e, Uniocraft altı serverdeyiz. Yani M S G'de çıktı, şimdi bu servere geçeyim dedim. Bir e, birkaç ellik hani bölüm çıkartmaya çalışacağım. Hani e, Holiday Resort attım. Hepsi zaman videolar hakkında geçmeyi çok çok arkadaşlar. Ama şöyle ortaya dalacağım. Geç saatler önce seçim biraz kısık. Koş abi koş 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 koş. Umarım atmaz serverden. Tamam. Yürü lan. Abi hack koruması bu serverde de var. İyidir. Yani abi her, herhalde hack koruması yani. Emin değilim abi. Bok da çıkabilir, güvenemiyorum. Adam geliyor. Adam geldi. Git lan, git aşağı. Easy. Sen kimsin ya? Hı. Gitsem mi? Gitmeyeceğim abi, gidersem ölürüm. Şuraya git. Gidersem ölme şansım yüzde seksene çıkar. Gitmeyeceğim abi. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Kalbim az zaten. Gidersem kesin ölürüm yani. Onu biliyorum. Şuradan şöyle şu gemiyle chest alacağım. Koş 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 koş. Tamam, buradakini kimse almadı herhalde. Almışlar ya. Bunu siz ne ara gelip aldınız? Şu an fark ettiyseniz hiçbir şeyimiz yok. Hani beyler bayanlar hiçbir şeyimiz yok. Belki bayan izleyicilerim de vardır abi. Hemen şuradan şuradaki chest alacağım. Chest yok. Adam gerisi tabana kuvvet abi. Maalesef yani iki eldir M S G şey falan derken iki tane hacker kestim abi.
Sonradan şu target makro benim canımı aldı abi. Şu makro benim canımı aldı yani. Adam makroyu köklemiş. Böyle vuruyor. Ç ç ç ç ça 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 sonuna kadar abi. Adamda acıma duygusu da yok. E, basmış köklemiş makroyu. Son adam o pireden o servere girmemek için e, e, eline bir koz geçirdi. Bir daha servere giremiyor, giremez çünkü banlandı. Yani e, banlandı yani, reportladım. Arkadaş banlandı. Yüzde yüz abi. E, şuradan hemen gidelim. Şu anlık baltamız var, çok kötü. E, savunamayız kendimizi iyi. Bunda da alabileceğimi düşünüyorum ama bakacağız abi. Taş kılıç bulmamız lazım. Abi. Orada bir adam var. Acilen kılıç bulup gitmem lazım. Yoksa beni düdükler. Adam mı gördüm aşağıda? Kaç lan kaç. Oh, çok kötü oldu ha. Yine ben niye buraya geldim ki? Chest. Chest birader. Burada, aha şurada. Tamamdır. Koruyabileceğimiz daha güçlü alet çıktı. Hani bunun adamın bari sekiz dokuz kalbini rahat götürürüm. Uf, abi. Çok lag var ya bu serverde, tamam. on üç tane çakmak taşımız oldu. İyi abi. Şuradan abi çıkacağım. Bu da çakma M C S yani. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Çık abi şuradan ya. Adam benim almam lazım. Ne oldu? Hah, nereye kaçıyor? Bu arkadaşta bir sorun var herhalde ya. Bende bu itemler olsa beni öldüremez yani. Vallahi. Gördüm. At abi. Tamamdır. Ee, şunu da atalım. Okey, okey.
Infin, infiniz benim. Şöyle abi e, adamlara bakalım. Sizin. Hadi bir adam. Çıksın keselim. Adam acaba arkaya gitmişler mi? Arkaya gitmiş mi? Merak ediyorum ama bilmiyorum arkadaşlar. Ne gidersem boş zaman kaybı olabilir. Adam çıkarsa adamları keseriz. Bizim için daha iyi olur. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ee, öksürüm geldi de. Ses kalitesi kötü olmasın diye abi. Hoppala. Buraya gel. Allah'ını denize git. Aha öldürürüm. Ha abi. Adam noob çıktı. Noob adam, noob adam. Şöyle abi tedarikli oynamam lazım. Çünkü ölmemem lazım benim. Şöyle çıkarmam lazım. Abi hemen bir bir tamam. Adamda kafalık yok muydu lan acaba? Hala adamda kafalık yok mu acaba, ondan üzülüyorum. Fırlattım ok nereye gelmiş ya. Bakalım abi şöyle bir. Kafalık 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 yok. Şöyle bir demir kılıç yapalım oradan. Bir de bayağı bir e, yay falan yaparız. Yay ne? Ok falan yaparız. Dört kişi kaldı bu arada. Ee, çok iyi. Hani hack çıkmadı. Şükür yani. Abi şükür. Hani hack çıkmadı. Bin şükür yani. Oradaki sayıyı gören oldu mu? Bir şöyle hoppala. Demir kafalık yapıyoruz evet. Oyunda demir kafalık çok güzel oldu. Kaç? yirmi bir tane okumuz var. Tamamdır abi. İyi. İdare eder abi durumumuz. Şöyle bir ortaya yardırmak istiyorum. Ee, şuraya doğru gidelim. O adam beni izliyor yani. Yani çeksiz. Proyus adam bizi izliyor. Birader. Başka Eyüp geldi. Eyüp. Çık abi. Video. Yanlış tarafa mı geldim ha? Ne doğru.
Oyun düzelsin. Ee, bakalım abi. Bakalım bakalım. Nereye gitsek? Of abi. Heyecan bastı. üç kişi kaldı bu arada. Ee, abi. At şunu. Şuradan abi şöyle e, bir ayakkabı çıkaramayız. Hadi be abi düzel. Etrafta adam yok. Şimdi gidelim şöyle bir. Bakalım. Ee, çıkacak mı adam? Hadi abi. Hadi bak, attırma bana pusula bak kendine. Hadi. Acaba kaç kill aldık abi? Yani e, üç, üç veya dört abi. üç veya dört. E, şöyle abi gideceğim. Şöyle abi. E, işte arkadaşlar e, konundan da yavaş yavaş bahsedeyim. Bir bahsettiysem yine bahsediyorsam çok çok özür dilerim yani aklımdan çıktıysa. E, arkadaşlar neden video atamıyorum? Bizim sekizlerin adeti olan e, sınavlar ettim okullar bitti demektir yani bizim için. Hani bizim hocalar e, zaten çok garip hocalar. Yani sınav arkadaşlar yani son bugündü, cuma günü şu an. E, bu videoyu siz cumartesi bakır, bakıyorsunuzdur veya hemen akşam yüklerim yani bilmiyorum. Videonun şeyine bağlı, renderına bağlı. E, ama size söz verdim. Hani saat yani bu konuyu da size konuşmak istiyorum arkadaşlar. Her gün saat abi e, on dokuz sıfır sıfırda hani on dokuz sıfır sıfırda yeni bir video atmayı atıyorum arkadaşlar. E, e, bu arada e, Team Might'a da katıldım. Katılıyorum yani. E, Kaan arkadaşım zaten. Şöyle abi gidelim. Videomuzu attık zaten. Şöyle abi e, Team Might yani Team Might videosunu. Bu videoyu çıkarırsak bizim için gayet çok çok e, hoş olur. Ne güzel olur. Hoppala. Abi ya abi biriniz hadi gelin be. on dokuz dakika. Ha, Ram ne lan o? Ramcu muydu? Aynen Ramcu oyundan ayrıldı. Disconnected, disconnected oldu. Abi konuşamadım burada ben de. Oğlum bak. Bak Yiğit. O chest'i ben alırım. Bir şey yokmuş. Şöyle herhalde oyunun en güçlü biziz. Bilmiyorum yani. Emin değilim abi. Burnum birazcık tıkalı ama sorun yok. Hani birazcık sesimi yükselteyim şöyle abi. Ee, şöyle abi gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Bu chest'i almışlar mı? Yedekte kalsın.
Envanterde üçe üç yemek var, altı tane. Kendime botkill yapacağım. Hadi be birader ya. Ne kaçtın? Neredesin? Bulayım göstereceğim seni. Sana ben göstereceğim. Çık abi, çık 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 şuradan. Oradan sandım. Kendime botkill yapacağım. Evet. Abi. Abi tamamdır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Öldü abi, adamla tek tek V S'ye kaldık. Abi. Oha. Bir chest'ten iki diamond. Koş çabuk al, çabuk bul, çabuk bul. Çabuk bul. Çabuk birader. Abi nasıl olmaz? Bir dur ya. Oha. Abi. Siktir. Deathmatch de başlıyor. on saniye. Canım dol please. Abi ne olur canım dolsun. Tamam tamam tim. Video. Video bak, video. Video bak, video. Please. No no. Gel gel, sen istedin gel. Gel. Benim okum var vallahi. Sana Katniss atacağım, bekle. Katniss abi. G G. Deathmatch'te can Katniss attık abi. Videoyu bitireyim abi. Ee, neyse arkadaşlar, bugün sıra geldik. Ben ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda hoşçakalın. Bay bay.